Herkese merhabalar. Bu dersimizde Metasploit ile Metasploitable laboratuvarında uygulamalar yapacağız. Metasploitable, Metasploit için geliştirilmiş bir laboratuvar uygulaması. Burada gerçek sistemler üzerinde denemeden önce alıştırma yapabileceğimiz bir platform. Vereceğim adresten zip uzantılı dosyayı indirebilirsiniz. 873 MB'lık bir dosya. Tabii çıkartıldığında daha da büyüyecek. Ben hemen çıkartıyorum buradan. Bu sayede daha iyi alıştırmalar yapabiliriz. Daha iyi gözlemleme yapabiliriz. Hangi hatalarla karşılaşıyoruz? Bunları gözlemleyebiliriz. Genel olarak sistemi tespit etme, tespit edilen sistemin açık port ve servislerini tarama, sistemdeki servislerin exploitlerini arama ve açıkların exploitlenmesi gibi ana başlıklarımız var. Ben Oracle VirtualBox'ta kurulum yapacağım. Hemen çıkarsın. Evet. Hemen yeni sekmesinden bir isim verelim. Table olsun. Tür olarak Linux, sürüm olarak Oracle Linux olarak seçebiliriz. Pek bir önemi yok. Bellek boyutu olarak 128 veya 256 verebilirsiniz. Pek de önemli değil. Mevcut sanal sabit disk dosyası kullan seçeneğinden hazır olduğu için hemen oradan kullanacağız. Masaüstü. Evet, görüldüğü gibi burada oluştur diyoruz ve otomatik olarak oluşturuyor.
Şimdi ayarlara gireceğiz ve birkaç işlem yapacağız. Sistemden işlemciye gelip PNX etkin özelliğini işaretleyeceğiz. Bu arada İngilizcem biraz kötü, kusura bakmayın. Ağ kısmından aynı köprü bağdaştırıcı yapacağız. Karma tipi tümüne izin ver olarak işaretleyip tamam diyoruz. Bu sayede Kali Linux'umuzun bu sistemi görmesi sağlanıyor. Hemen çalıştıralım. Tabi Linux'umuzun da aynı ağ ayarlarına sahip olması gerekiyor, İkisinin arasında bağlantı kurulması için. Şu anda servisler başlatılıyor. Evet, bir login kısmı karşımıza geldi. Msfadmin olarak giriş yapabiliriz. Bundan sonra pek de yapacağımız bir işlem yok imaj dosyasında. Sistemi tespit etme kısmı aslında bunu istersek direkt olarak buradan ifconfig yazıp bulabiliriz. Veya Nmap taramasıyla ağdaki tüm IP'leri listeleyebiliriz.
Burada 255'e kadarki tüm IP'leri taradık. Görüldüğü gibi burada da buldu. Hemen servislerini tarayalım. SS ve SV parametrelerini ekliyorum. Sıfırdan 65.535'e kadarki tüm portları taramasını yazdım. Limit zaten 65.535. Bundan daha fazlası yapılamaz. Zaten hata verecektir. Bu şekilde portları tarıyoruz. SV parametresiyle de servislerin versiyonlarını da görebiliriz. Bu port parametresini eklemezsek bize eksik port taraması yapacaktır. Bu şekilde daha etkin taramalar gerçekleştirebiliriz. Port aralığı oldukça fazla olduğu için biraz yavaş tarıyor. Genel olarak sistemde sistem tespit edilir. İşte tespit edilen açık port ve servisler taranır. Bu sayede hangi exploit'in, hangi servisin exploit'ini arayacağımız daha da kolaylaşıyor. Yani bir A isimli bir servis varsa bunun versiyonunu da çıkartarak daha sağlam sonuçlar çıkartabiliriz. Bu sayede de exploit arama işlemi daha da etkin olur.
Oldukça fazla sürdü. Evet. Görüldüğü gibi açık portları ve servisleri taradı. Burada versiyonları da mevcut. Aslında önemli olan kısımları bizim için versiyonları. Bir FTP servisi açık ama hangi yazılımı kullanıyor, hangi versiyonu kullanıyor, bunu bilemezsek exploit arama aşaması bizim için gerçekten çok zorlaşır. Bu yüzden versiyon taraması yapmamız çok önemli. Görüldüğü gibi çok servisimiz var. İşte FTP servisleri, Telnet servisleri, SMTP servisleri vesaire. Birçok servisimiz mevcut. Örnek olarak FTP servisimizi arayalım. Ya da başka bir şey bakalım. FTP yerine. Burada bir Ruby uygulaması mevcut. Anahtar kelimelerimiz Ruby olursa Ruby'ye ait birçok exploit bulunabilir. O yüzden DRB anahtar kelimesini hemen aratalım Metasploit'ten. Evet, görüldüğü gibi bir tane Linux platformuna uygun bir exploit buldu. Hemen seçelim. İle özelliklere bakalım. Bizden bir tane parametre istenmiş. Tabi bu bütün exploitler için geçerli değil. Farklı exploitler farklı parametreler isteyebilir. Bizden ne tür bir girdi girmemiz gerektiğini burada yazmış. Hemen buna uygun parametreyi girelim.
Ruby host 1.49'du. 192 168 1.49 ve port istenmiş. Hemen porta bakalım. 87 87 olarak girilmiş. <clears throat> Tekrar kontrolümüzü yapalım. Evet, otomatik olarak payload girilmiş zaten. Buradan istersek komut girebiliriz. Biz direkt exploit aşamasını gerçekleştirelim diyecektim ki komut girmemiz gerekiyor. Şöyle yapalım. Cmd ne yazalım? Var mı yazalım? Bakalım ne gibi bir yanıt dönecek. Show options payload diyelim. Evet, bunu girmeyelim. Başka direkt bağlantıyı gerçekleştirebileceğimiz bir payload girelim. Reverse. Şu uygun olacaktır. Evet, bakalım. Set payload. Evet. Bizden reverse bağlantısı yapacak bu payload. Bizden localhost IP'mizi girmesini istemiş. Hemen bir ifconfig yazalım. 1.36 6. Local port açık olan bir portunuzu yazabilirsiniz. Benim 4444 nolu portum açık. O yüzden elleme yapmayacağım. Hemen exploitleme aşamasına geçelim. Evet, görüldüğü gibi bağlantımız gerçekleşti.
Buradan istediğimiz gibi işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Root yetkisinde. Görüldüğü gibi birçok yani istediğimiz her şeyi şu anda yapabiliyoruz. İşte kapatalım. Görüldüğü gibi burada birçok servis mevcut. Bunlara göre anahtar kelimelerle arama yaparak işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin bir yardımcı modül kullanalım MySQL için. Komutuyla hemen host 1.49 uzak IP'ye giriyoruz. Port MySQL portu genel olarak zaten 3306'dır. Burada SQL komutumuz mevcut. Yani bize verdiği yetkiler doğrultusunda SQL komutları gönderip bize gönderdiği yanıtı görebiliyoruz. Username ve password istemiş. Burada görüldüğü gibi girilmeleri şart olmayanlar olarak girilmiş. Yani no ise girilmesi zorunlu değil. Username genel olarak root olarak bilinir. Root. Run komutuyla görüldüğü gibi bize yanıt döndü. MySQL versiyonu buymuş. Bu şekilde de yardımcı araçlar aracılığıyla sistemden bilgi edinebilir. Birçok, tabi bunlar kritik bilgiler. Bunlar bizim çizdiğimiz stratejiye yön verecek bilgiler olabilir. Hemen başka bir MySQL aracına bakalım.
Görüldüğü gibi açıklamada MySQL Database Server'dan bilgi çekmek için kullanılan bir yardımcı araç. Hemen aynı şekilde parametrelerimizi girelim. Pardon. 9 username root girelim ve komutumuzu çalıştıralım. İki hata vardı. Evet, ama modülden kaynaklanan bir hata var. Exploit komutunu versek. Evet, exploit komutuyla çalışıyor. Görüldüğü gibi bize birçok bilgi verdi. SSL Connect bilgileri, saklandığı, key'lerin saklandığı yollar. Bu gibi bize kritik bilgileri vermiş oldu. Bunun gibi birçok araçta bilgi edinebilirsiniz. Zaten servislerin ve versiyonları burada mevcut. Benim anlatacaklarım bu kadar bu konumuzda. Bu şekilde Metasploitable ile alıştırmalar gerçekleştirebilirsiniz. Sistemde ilerleme gibi olayları da bu sayede rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.